Şimdi gece gece Alya'nın evine girdik gizlice ve Alya'ya küçük bir kışkırtma yapacağız. Bakalım Alya bu kışkırtmayı nasıl bulacak? Sessiz olun kızlar. Uyuyor galiba. Bir saniye bir bakalım. Uyuyor galiba, bekleyin. Sakın uyandırmayın. Geçin, sakın uyandırmayın. Eyvah, uyanırsa ne yapacağız kızlar? Açarsan uyanır mı? Dur bir deneyelim. Uyanır mı açarsak acaba? Galiba. Kızlar sessizce yapalım. Kızlar, kızlar ses yapmayın. Susun. Sessizce yapacağız. Sakın Kevser su Yusra. Sakın uyuyor Alya. Aa, uyanacak galiba, dur. Yusra dur, uyanacak galiba. Işığı kapatın bir saniye durun. Biraz dalmasını bekleyelim. Daldı galiba. Aç Kevser, aç, daldı. Dalmış. Ay kıpırdanıyor kızlar, durun. Uyanacak, kıpırdanıyor. Kızlar bir durun. Yusra aç bakayım bir. Uyumuş ama ters dönmüş. Biz yüzünü boyayacaktık. Ne yapalım? Hayır, boşuna getirmedik. Durun, onu tekrardan ışığı kapatıp deneyelim. Yusra ışığı kapat. Çabuk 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 çabuk. Bir saniye, döndü mü acaba? İnşallah dönmüştür ya.
Ya hala dönmemiş.
Eyvah.
Dön.
Eyvah. Bir saniye kızlar. O zaman şöyle yapalım. Siz bir dışarı çıkın, tamam mı? Ben onu yavaşça... Ah, durun durun durun. Çok şanslıyız. Yüzünü dönmüştü. Tüh, gene döndü ya. Bir saniye. O zaman ellerini boyayalım. Ne yapalım? Ellerini boyayalım. Çabuk çabuk çabuk. Sessizce ama sakın ses yapmayın. Sakın ses yapmayın kızlar. Ses yaparsanız uyanabilir herhalde. Eyvah. Boyayın ellerini çabuk. Kızlar kıpırdanıyor. Kıpırdanıyor. Durun durun durun. Bırakın. Kıpırdanıyor, durun. Durun. Daldı galiba, daldı daldı. Bir saniye, devam edebilirsiniz. Çabuk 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 çabuk. Uyuyor baksanıza arkadaşlar. Uyuyor gerçekten de. Eyvah. Ay inanmıyorum, gene kıpırdandı. Kıpırdandı. Kevser uyandıracaksın. İnanmıyorum. Elini boy. Şşt, ses yapmayın. Eyvah. Eyvah, Uyanıyor galiba. Uyanıyor galiba. Uyanıyor. Kızlar, bu nasıl bir uyku? Tekrardan bayıldı. Hadi uyandıralım. Hadi Aliye'yi uyandıralım şimdi.
Hayır. Hayır anne. Boya boya.
Aliye'yi uyandıralım şimdi.
Boyayacağım.
Ve ona gösterelim. Hadi Aliye.
Alya. Ama boya.
Şakaladık seni Aliye.
Anne boyayacaktık.
Aliye şakaladık seni.
Anne daha boyayacaktık.
Gösterin. Hadi Aliye'yi nasıl şakaladığımızı gösterin. Aliye hazır mısın? Aha uyandı. İnanmıyorum. Galiba Aliye bunu görünce bayıldı.
Patates boyamış.
Siz de bayılın. Siz de bayılın. İnanmıyorum. Aa, tekrardan boyamaya başladılar. Aa, Kevser de bayıldı. Bu sefer Yusra boyuyor sanırım. Kızlar bayıldı. Bunu görünce bayıldı. Eyvah, uyandı. Evet arkadaşlar, şimdi Aliye'yi uyandırın. Uyandırın Aliye'yi.
Alya.
Uyandırın, videoyu kapatıyorum. Uyandırın Aliye'yi.
Alya.
Yusra hayır. Hadi Aliye'yi uyandırın.
Alya.
Aliye.
Günaydın. Anne sıra bende.
Arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere.
Sıra bende.
Diğer videoda görüşmek üzere. El sallayın.
Görüşürüz.
Aliye şimdi çizimlere bakıyor. Görüşürüz.